Ey derdi maişetle müptela olan insan. Başka bir paragraf açtı. Derdi maişet. Geçim derdi. Şimdi oradan bize giriyorlar değil mi? Geçinemiyoruz. Cevabını verecek birazdan. İspatını yapacak şimdi. Geçinemiyoruz abi. Nasıl geçinemiyorsun mübarek adam ya? Anne baban yanında olduğu zaman mı geçinemiyorsun? Olmadan geçiniyor muydun yani? Öğlen bir tabak yemek koydun. Akşam bir tabak yemek. Sabah da bir bardak çay koydun. Daha fazla ne? Daha fazla ne koydun ki yani? Sen bu kadar yemezsin de şu kadar yersin. Birazını ona verirsin. Ey derdi maişetle müptela olan insan. Bil. Senin hanendeki bereket direği, rahmet vesilesi, musibet dafiası. Hanendeki o istiskal ettiğin ihtiyar veya kör akrabandır. Kimmiş? Senin hanende Cenab-ı Hak bunları bize niye göndermiş? Bereket, bereket. Onlar benim evimin bereket direğiymiş. Çöllerde böyle büyük çadırlar olur. Ortada kocaman onun direkleri olur. Direğe çekersen yıkılır. Allah diyor ki bu evin ayakta kalmasını istiyor musunuz? O direği oraya dikeceksin. Anne baba hürmeti göstereceksin diyor. Yıkılır. Yıkılmaya mahkumdur. Asi çocuklar her zaman evlerindeki mutsuzluğa mahkumdur. Her zaman olmak zorunda olacak. O hanedeki bereket direği, rahmet vesilesi, musibet dafiası. Ya musibet dafia, ya musibeti def eden paratoner gibi. Caminin üzerine paratoner koyuyor da yıldırımı çeksin diye. Senin evine bir musibet gelecek, pat Allah o paratoneri gönderiyor. Sana bir telefon geliyor annenden. Oğlum nasılsın ya, iyi misin? Ya annem ya tamam ya daha sonra ararım seni. Cenab-ı Hak diyor ki senin başına bir sıkıntı getireceğim diyor. Telefonu açar. Annenin kalbini hoşnut edersen o paratoner o musibeti çekecek. Yapmazsan diyor seni bulacak. Al sana şifre işte. Çöz. Bir telefon geliyor. Meşgulat ya tamam sonra bakarım sana falan. O bir bakıyorsun burnun affedersin kirden kurtulmuyor. Başın işten kurtulmuyor. Halbuki onun kalbinin hoşnut etseydin. Rızalarını tahsil etseydin. Samimanı hürmet etseydin. Değil mi? Ne dedi? Bereket direği, rahmet vesilesi, musibet dafiası.